Arnavutköy Belediyesi Kurban Bayramı öncesi kasaplara kurban kesme eğitimi verdi.
Arnavutköy'de de kurban kesim dersi veriliyor.
İstanbul'da Kurban Bayramı'nda sıkça yaşanan yaralanmaların önüne geçebilmek için kasaplara eğitim verildi.
Arnavutköy Belediyesi'ne ait olan bir kesimhanedeyiz.
Bir aydır sürdürdüğümüz bir eğitim programımız vardı. Bu eğitim programımızda da yaklaşık 25 tane kursiyerimizin kurban kesim anlamında sertifika eğitimleri ve hem teorikte hem pratikte almış oldukları eğitimin sonucunda bugün de sertifika törenlerini gerçekleştireceğiz.
Kurban kesimi sırasında yaşanabilecek kazalar ve önlemler, kurban keserken dikkat edilecek hususlar ve daha fazlası için İstanbul Arnavutköy'de kursiyerlere kasaplık eğitimi verildi.
Kurban kesimleri kazasız belasız yapılabilsin diye Arnavutköy Belediyesi Kurban Kesim Merkezi'nde 25 kasaba kurban kesim eğitimi verdi.
Modern ve son teknolojiyle hazırlanan kurban kesim alanında eğitimini tamamlayan kasaplara sertifikaları takdim edildi.